Mesela türban türban. Abi türban meselesi aşıldı artık. Türkiye'de kimse türbandan bahsetmiyor.
Ben gördüm. Dedim ki başörtüsü ya
F D I tesettürlü çalışan istemiyor diye bir cümle kurdu bana.
Çiçek'e tesettürü nedeniyle kongrede görev alamayacağı söylendi.
Benim sizden midem bulanıyor lan. Midem ya git, git o zaman. Git. Git. Ya git. Beyefendi hanımınızı alın. Yardım.
Yoksa şey derdi yok yani, kimse artık kimsenin başörtüsünde değil yani.
Depremzede bir öğrencinin eğitim hakkı sırf başörtülü olduğu için elinden alınmak istendi. İddianın odağındaki eğitim kurumu Eskişehir'deki Çağdaş Okulları.
Allah kapalı insanlar istemiyoruz biz burada. Burası aydın bir şehir. Kesinlikle onlara böyle öcü öcü buralarda dolaşmalarını istemiyorum.
Saygı duyacaksın, kusura bakma. Bak her, sen terbiyesizsin. Ne istiyorsun?
Bu ezber, bu ezber sürekli bu mağduriyet, ağlı, mağdurum da mağdurum, mağduriyet, mağdurum, bitmeyen bir mağduriyet.
Kalkıp gidiyoruz zaten.
Kalk.
Terbiyesiz. Ya zaten kalkıyoruz. Ne kalkıyorsun ya?
Kalk buradan.
Ama burada böyle yaşanmıyor, tamam mı? Peşini al git.